İyi günler. Bugün iri agregalarda özgül ağırlık tayini deneyini gerçekleştireceğiz. İri agreganın hem kuru özgül ağırlığını hem doygun kuru yüzey yani DKY özgül ağırlığını hem de suya doygun özgül ağırlığını hesaplayacağız. Şimdi deneyimiz için aşamaları teker teker görelim. Evet, deneyde 16 mm ile 11.2 mm arasındaki numunemizi kullanacağız. Standartımız bize 2 kilogram numune kullanmamız gerektiğini söyledi. Biz numunemizi 24 saat öncesinden soğuk suya beklettik, koyduk. İnce tane ayrılması için. Daha sonra numunemizi 4 mm'lik elekte yıkadık. Şimdi numunemizin suyunu süzeceğiz. Yani şu anda numunemiz suya doygun durumda. Deneye başlamadan önce numunemizi suya doygun haline geldi. Bunu doygun kuru yüzey haline getireceğiz. Şimdi iri agregamızı doygun kuru yüzey haline getireceğiz. İri agreganın iki tane yöntemi var doygun kuru yüzey haline gelmesinin. İkisini şimdi göstereceğim. Bir tanesi kuru bezleri seriyoruz. Agregamızın üzerine koyuyoruz. Biraz önce söylediğim gibi şu anda agregalarımız suya doygun haldeler. Evet, agregalarımızı böyle seriyorum. Havluyla dışlarını kurutacağım. Suya doygun demek zaten dışı kuru, içinde su bulunan hali demektir. Üzerine koyuyoruz. Evet Hasan, sen de böyle bastırarak ileri geri yaparak kurutalım şunları ben 2 dakika. Biraz az yapalım şöyle. Güzel. Evet, şimdi 2 kilogram numune tartacağız. Hemen öncelikle taramızı alıyoruz. Sabitlendi. Evet. Doygun kuru yüzey haline getirdiğimiz numuneden 2 kilogram alalım.
Evet, mesela bir miktar daha kurutalım yine bu yöntemle. Bir de diğer yöntemle kurutacağız. Şunun üzerine ben koyayım. Yaklaşık bir 1300 gramı şu anda var. Diğer yöntemi de burada göstermek için oraya da biraz numune koyuyorum. Fazla suya süzülüyor, şey olmasın. Evet. Şimdi Hasan, sen burada yine yöntemi göster. Evet. Diğer bir yöntem de ispirtoyla yüzeyini yakarak gerçekleştiriyoruz ama biraz fazla suyumuz vardı. Önce şu fazla suyu birazcık şuradan alalım. Zeminden suyumuzu alalım. Evet. İspirtomuz nerede Hasan? Evet, koyabilirsin. Evet, diğer yöntemde de numunenin üzerine ispirto döküyoruz. Ve ispirtoyla yüzeyini yakacağız. Evet, bir diğer yöntemi de doygun kuru yüzey elde etmenin bu yöntem. Tamamen şeyimiz söndüğünde, ateşimiz söndüğünde kontrolümüzü yapacağız. Doygun kuru haline gelecek. Evet, şeyimiz söndü. Biraz da soğudu, onu da bekledik. Yalnız bir iki defa daha şey koymamız gerekti. İspirto koymamız gerekti. Şimdi diğer modelimizi de yine bir 2000 grama tamamlamak için açıyoruz. Evet, şuradan bakalım.
Evet.
Bunu keselim.
Artık bir şey 2000.5 gramla DKY ağırlığımızla deneye başlıyoruz. Evet, numunemizin su içerisindeki özgül ağırlığını, daha doğrusu ağırlığını, kütlesini bulacağız. Bunun için de Arşimet terazisi kullanıyoruz. Kamerayı biraz yaklaştırırsak, Arşimet terazisi bir tel sepet ve su dolu bir kaptan oluşuyor. Arşimet'in de işte suyun kaldırma kuvvetini bulduğu için ismi de oradan geliyor açıkçası. Şimdi tel sepetimizi de koyduk terazimizi. Tarasını önce alıyorum. Sadece numuneyi tartacağımız için çıkartıyoruz ve numunemizi koymak için gidiyoruz. Evet, DKY ağırlığı 2000 gram olan numunemizi tel sepetimizin içerisine koyduk. Elek ağırlığı bundan, aralıkları bundan büyük olduğu için herhangi bir dökümü olmayacaktır. Şimdi deneyimizi gerçekleştirmeye gidiyoruz. Evet, şimdi numunemizi terazimize koyuyoruz. Asalım Hasan. Evet, astık. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık 2000 gramlık bir ağırlığı var terazinin aldıktan sonra. Bu iki terazi farklı olduğu için 1 gram oynadı. Şimdi suyun üstüne, suyun içerisine daha doğrusu numunemizi daldıracağız. Hasan, bir şeyi kontrol eder misin? Alttan değmesin.
Değil hocam.
Ayarlayalım.
Tamam.
Tamam. Evet, şimdi suyun içerisinde numunemizi daldırıyoruz. Şimdi burada gerçek daldırma işlemi şu şekilde yapacağız. Suyun yüzeyinde en fazla 5 santimetrelik bir boşluk kalacak şekilde 25 defa suya daldırıp çıkaracağız ve bunun sonunda da su içindeki kütlemizi ölçeceğiz. Hemen şu anda bakalım. Hasan şu anda girdi mi suyun içerisine?
Girdi hocam.
Evet, bu şöyle bakalım. Yaklaşık bir 4 parmaklık bir şeyimiz var. Su yüzeyi tamamen malzemeleri kap üstü örtüldü. Yukarı çıkıp aşağı indireceğiz 25 defa. Bu arada sepetin de altının buraya değmemesi gerekiyor. Evet. Şu birinci ağırlığımız. Sen kontrol et Hasan, orada yeterli de ben şey yapayım.
Yeter hocam.
2
Yeter.
3 4 24 ve 25. daldırışımızı bu şekilde gerçekleştirdik. Evet, şimdi biraz daha aşağı indirip numunemizin su içerisindeki kütlesini alalım. Yanaştıralım isterseniz, bakın. Evet, bakıyoruz. Biraz daha şöyle tutalım. Şöyle numunemizi. Evet, M2 değerimizi şu anda hesaplayacağız. Durmasını bekliyoruz. Evet, 1200, 1204 bizim su içerisindeki ağırlığımız olarak M3 değeri olarak kaydedeceğiz. Numunemizin etüv kurusu durumuna getirmek için tepsimize koyup etüve atacağız. 24 saat etüvde bekleyeceğiz. Evet, malzeme kaybı yapmadan numunemizi koyalım.
Evet, tamam, korkmayın. Geniş üzerine koyarsanız daha kolay açarsın. Al bakalım. Evet, alırsan etüve götürelim. Evet, numuneyi etüv kurusu durumuna getirmek için etüvümüze atıyoruz. 105 derecede 24 saat bekleteceğiz. Evet, deneyimize devam ediyoruz. 24 saat sonra iri agregamızı etüv kurusu durumuna getirdik. Önce kapatıyorum etüvümüzü. Şunlar bizim ince agregalarımız. Onları bir açayım. Evet, şu anda numunemiz etüv kurusu durumunda. Yani içi de dışı da komple kurumuş durumda. Bunu soğutmamız gerekiyor tartmadan önce. Soğutma işleminde desikatörde gerçekleştiriyoruz. Ama şu anda tepsimiz bizim şey olduğu için, büyük olduğu için oraya sığmıyor. Yine etüvümüze geri koyacağız. Numunemizi kapalı bir şekilde biraz bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra tartma işlemine geçeceğiz. Evet, numunemiz soğudu. Şimdi etüv kurusu durumunu tartıyoruz. Dara ile beraber tartıyoruz şu anda. Darasını daha önce almıştık. Evet. Etüv kurusu ağırlığımızı da bulmuş olduk. M1, M2 ve M3 değerlerimizi yaptığımız deneyler sonucunda bulduk. İri agreganın kuru özgül ağırlığını, doygun kuru yüzey özgül ağırlığını, görünen özgül ağırlığını ve su emme yüzdesini de tahtada görmüş olduğunuz formüllerle yerine koyarak sonuçlarımızı iri agregadaki özgül ağırlıkları bulmuş oluyoruz. Deneyimiz burada sona ermiştir.